Merhaba sevgili Başaklar. Evet, yepyeni bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Ay içinde hareketlenmeniz çok güçlü. Öncelikle ayın başına bakıyoruz. Oldukça bir kariyer sevdanız var. Yani ille de kariyer diyorsunuz. İletişiminiz çok güzel. Merkür kariyer ve tepe evinizde ayın 8'ine kadar. 8'inden sonra Merkür kariyer gezegeniniz 11. evinizde. Evet, duygusal ilişkileriniz önemli. Ayın 16'sına kadar işlerinizin büyümesini, gelişmesini istiyorsunuz yeni ay ile birlikte, çünkü yeni başlangıçlarınız var ayın 16'sına kadar. Ama ne olursa olsun çevrenizdeki insanların doğru insanlarla işbirliği yapmanız çok önemli. Hani yerine getiremeyeceğiniz sözler vermeyin. Çünkü Merkür Yengeç'te duygusal olarak ayın 8'inden sonra siz söz verirsiniz ama sonradan yapmak istemeyebilirsiniz. Çünkü Venüs'ün de 25'inden sonra retro yapacağını düşünürsek ayın 25'ine kadar her şeyi hızlı bir şekilde toparlamanız gerekiyor. Evet, ayın 22'sinden sonra Aslan Burcu'na, yani sizin 12. evinizde seyretmeye başlayacak Merkür. Sizin içsel olarak bir döngünüz başlıyor. Yani birçok şeyleri projelendirebilirsiniz, çok iş yapabilirsiniz. Özellikle ayın 8'inde karar verdiğiniz olayların gelişimini takip edebilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın, işbirliği yaptığınız insanlar sorun çıkartacaktır. Onları dikkate almazsanız yolunuzda çok rahat ilerleyebilirsiniz. Evet, tabii ki ay boyunca Mars Yengeç Burcu'nda olacak. Enerjiniz güçlü ama lütfen konuştuğunuz, iş yaptığınız konuları çok fazla dillendirmeyin. Çevrenize çok yaymayın. Hani derler ya, olumsuz gelebilir, sizden iş kapabilirler, yapacağınız işleri yanlış yansıtabilirler, enerjinizi bölebilirler. Evet, bu arada Satürn ay boyunca 3. evinizde retro yapıyor. Randevularınıza sadık olun. Verilmiş sözlerinizi iyi takip edin. Eğer yerine getirilemeyen sözler varsa da size karşı özellikle çok fazla da üzerinde durmayın. Çünkü nasıl olsa Venüs retro yaparken bazı olayların gerçek yüzleri de ortaya çıkacaktır. Hani ne kadar seviliyorsunuz, ne kadar size verilen sözler yerine getirilmek için karşı taraf tarafından çaba sarf ediliyor. Bütün bunlar su üstüne çıkacaktır. Her şeyi çok daha detaylarıyla göreceksiniz. Evet, bu arada ayın 25'inden sonra Venüs sizin burcunuzda retro yapıyor. Bu da birazcık tabii ki handikap oluşturuyor. Hani yeni bir aşk başlamak istiyorsanız ya da birinden çok etkilenmişseniz, özellikle ayın 16'sından sonra etkilendiğiniz kişiler zaman sizi artık üzerinizde birazcık olumsuz etki de yapabilir. Hani ilk etapta çok böyle sevgiyle sarıldığınız insanlar Venüs retrodayken gözünüze batabilir. Hatta ayın 25'inden sonra aşk hayatınızla ilgili problemler de çıkabilir.
Ve bu arada 25'inden sonra Venüs sizin kişisel evinizde retro yapacağı için herhangi bir güzellikle ilgili bir şey yapmayın. Hani yüzünüzle ilgili, özellikle Başak bayanlar, hani yüzle ilgili, saçla ilgili, bedeninizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsanız Venüs retrosundan yanlış ve olumsuz etkilenebilirsiniz. Başlamayın diyoruz. Evet, ayın 22'sinden sonra çok daha bilinçli olacaksınız ama Venüs retrosunu atlatmadan aşk ilişkilerinizi dondurmanızda fayda var diyoruz ve sevgili Başaklarımıza da güzel, akıllı bir Temmuz ayı diliyoruz.